İnsanların özel hayatını ve aynı zamanda büyük şirketlerin milyarlarca dolarını kurtaran adam John McAfee, ölümüne kadar şaibeli olsa da Amerika'ya gideceği gün İspanya hapishanelerinde intihar etmiş olsa da gerçekten anılmaya ve hikayesi dinlenilmeye değer bir konu. Gelin bugün sizlerle birlikte dünyadaki ilk ticari antivirüsü geliştiren ve bir dönem kriptoda yaptığı scamlerle tarihe damga vurmuş olan ve hayatını İspanya'da ücra bir hapishanede son bulunduran John McAfee'nin hikayesini dinleyelim. Hazırsanız başlıyoruz. John McAfee bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı'nın patlak verdiği ve bitmek üzere olduğu yıllarda dünyaya gelmiş bir askerin oğlu. Babası Amerika tarafına savaşan bir komutan, annesi ise bir İngiliz hanımı. Kendisi savaşın içinde doğmuş ve bir süre bir takım sıkıntılar yaşamış ve sıkıntılarla geçen bir çocukluğa sahip arkadaşımız. Aslında yaptığı bu enteresan, bu ilginç işlerin arkasında derin bir acılı çocukluk ve aslında kötü geçen günler var. Tabii bu hiçbir kötüyü olumlu bir şekilde etkilemez ama sadece hikayenin bu kısmını bilmekte de fayda var. Kendisi liseye ve üniversiteye başlayıp bitirdikten sonra bin dokuz yüz doksan dört yılında dünyanın ilk ticari antivirüsünü yayınlıyor. Bu gerçekleştirdiği, yayınlandığı antivirüsün adı da zaten isminden anlaşılacağı üzere McAfee. Kendi soy ismini, kendi ismini veriyor. Çıktığından bu yana birçok antivirüse ve birçok programa, projeye öncü ve onlara örnek olan McAfee antivirüs programı yeri geldiğinde insanların, vekillerin, önemli kişilerin özel ve gizli dosyalarını korumuş, yeri geldiğinde ise şirketleri milyon dolarlık hack, saldırı ve virüslerden korumuş ve o şirketlerin zarar etmesini engellemiştir. Yani baktığınız zaman aslında McAfee hayatında gerçekten iyi işler başarmış birisi. Hem dünyaya, hem şirketlere, hem de insanlara ve bugün de hala bizlere faydalı olacak bir işe imza atmış. Peki ama ne oldu da McAfee gerçekten böyle kötü bir duruma sürüklendi? Şimdi arkadaşlar, McAfee bu şirketi kurduktan kısa bir süre sonra şirketten istifa ediyor. Aslında istifa etmesine rağmen McAfee ismi kalıyor ve McAfee ismi antivirüs programı hayatına devam ediyor. Ta ki iki bin on bir yılına kadar. iki bin on bir yılında da Intel'e satılıyorlar ve orada da ismi aslında baktığınızda McAfee olarak kalmaya devam ediyor. Baktığınızda mükemmel bir başarı. Ama McAfee rahat duruyor mu? Durmuyor. iki bin yedi iki bin sekize geldiğimiz zaman büyük krizden önce tam yüz milyon dolarlık bir mal varlığına sahip olduğu söyleniyor McAfee'nin. Yani neredeyse çok zengin, çok varlıklı bir abimiz. Kendisi zaten zeki, parayı nasıl kullanması gerektiğini bilen birisi. Daha önce yaptığı işlere de baktığımız zaman. Ama McAfee bu düşüşte gerçekten ciddi zararlar ettiği söyleniyor. Portfolyosunun büyük bir kısmını kaybettiğini ve elindeki nakit paranın azaldığı biliniyor. Ya bununla birlikte aradan geçen zamanlarda kendisi kriptoya merak salıyor ve iki bin yirmide ilk defa bir tweet atarak kendisi Proof of Stake ile birlikte gizlilik odaklı bir proje geliştirdiğini duyuruyor. İlk tweet'i bir proje reklamı değil. Tekrarlıyorum, kendisine ait bir proje geliştirdiğini söylüyor. Ve insanlarda bu merak uyandırıyor. Çünkü geçmişine bakıyorsunuz bu adamın. Bu adam dünyadaki ilk ticari antivirüs programını geliştirmiş.
Şirket iki kere el değiştirmiş ama ismi hala McAfee. Yani John McAfee'nin soy ismini taşıyor ve böyle bir güvene sahip bu adam. X üzerinde bir milyon takipçisi var, konferanslara çağrılıyor. Gerçekten sözü dinlenen, sektörde önem verilen birisi. Tabi abimiz bu Ghost alandaki gizlilik projesini ne hikmetse ayrıldığını söylüyor ve bu projeden çekiliyor. E tabi burada işi bitmiyor. Bu olaydan ufak bir zaman önce ufak bir I C O gerçekleştiriyor. Bu I C O'da biraz para vuruyor ya da paraları kaybediyor, bilmiyoruz. Bunlar halka çıkılan veriler değil. Daha sonra bu şirketten de ayrılıyor. Tabi McAfee abimiz rahat durur mu? Durmaz. Kolay para kazanmayı seviyor. Yani bir tweet atıyor. Verdiği tokenlar yüzde kırk, yüzde elli pump atıyor. iki x, üç x gidiyor. Ve abimiz durmuyor. Bu pump dump coinlerini paylaşmaya devam ediyor. Burada işte örnek vereceğim X V G coin var. S N S coin var. Abimiz bu tokenları paylaşmaya devam ediyor. Kendisi bu tarz düşük market cap'teki tokenları alıyor. Uzun bir süre hodl ettikten sonra biraz da fiyat yükseldiğinde Twitter'dan insanlarla paylaşıyor ve o yeşil mumlar geldiği zaman, pumplar geldiği zaman kendisi yavaş yavaş satıp o kırmızı merdiveni aşağı doğru diziyor. E tabii ki bunun sonunda da yatırımcılar maalesef zarar ediyor ve bir süre sonra artık McAfee'ye saldırmaya, hakkında şikayetler oluşturmaya ve yakalama kararına kadar gidiyor bir işlem. En son iki bin yirmi bir yılında hakkında yolsuzluk, kara para aklama ve piyasadaki manipülatif işlemlerinden dolayı yakalanıyor ve kendi ülkesi Amerika'ya iade talebi başlıyor. İade talebinin onaylandığı gün, yani Amerika'da yargılanmak için yola çıkacağı gün arkadaşlar John McAfee intihar ediyor. Yani hücresinde ölü bulunuyor. Yine burada komplo teorileri var. İşte insanların bazısı John McAfee ölmedi, aslında yerine bir başka mahkum kondu deniliyor. Bazısı da zaten çatlağın tekiydi. İşte siyanür içerek veya farklı bir yöntemle intihar ettiğini ve bu insanların her şeyi bekleyebileceklerini söylüyor. Yani iki taraftan da baktığımız zaman iki tarafta da insanların düşünebilmesi normal. Çünkü bir yanda yolsuzluk davasında on üç milyon dolarlık bir yolsuzluktan bahsediyor. Ortağı Jimmy de buna dahil. Ama on üç milyon dolar inanın bana böyle bir adam için çok küçük bir para. Emin olun arkada daha büyük bir para kesinlikle dönmüştür. Ama dediğim gibi arkadaşımız John McAfee intihar ettiğinden dolayı dava düşüyor ve yargılamalar devam etmiyor. Bugün de zaten internette pek fazla bulabileceğiniz bilgi de bulunmuyor. Kimine göre şu an uzak doğuda bir ülkede estetikler geçirerek yüzünü değiştirmiş. Elindeki kalan parasıyla hayatını devam ettiriyor. Kimine göre de gerçekten o gün o hapishanede Amerika'ya teslim edilmemek için intihar etti. Yani bunlar komplo teorileri olduğu için bilemiyoruz. Kesinleşen bildiğimiz tek şey şu an John McAfee'nin intihar ettiği, yargılanmaktan kaçtı. Zaten özel hayatına, paylaşımlarına ve yaşantısına baktığımız zaman da gerçekten biraz deli bir abimiz kendisi. Ama hani olan olmuş, maalesef yaşanılan şeyler yaşanmış ve bir kez daha kripto para sektöründe insanların sözüne, özellikle de yüksek takipçili John McAfee gibi veya <laughs> önceki videoda bahsettiğimiz Elon Musk gibi insanların sözüne güvenerek yatırım yapılmaması gerektiğini bize çok güzel bir şekilde Özetlemiş oluyor bu hikaye. Yine olan maalesef bilinçsizce yatırım yapan, bilinçsizce alım yapan ve hiçbir şeyi araştırmadan bayatan insanlar oluyor. Sizlerden her videoda rica ettiğimiz gibi bu videoda da rica ediyoruz. Lütfen bilinçsizce alım satım yapmayın. Bir her zaman sıfırdan daha büyüktür. Önceliğiniz elinizdeki, cebinizdeki, yastık altındaki paranızı korumak olsun. Çünkü malum günümüz, dünyamız ve ülkemizin şartlarından dolayı kazandığımız ve biriktirebildiğimiz her kuruş çok önemli arkadaşlar. Her videomuzda sizleri bilinçlendirmeye çalışıyoruz ve bu hikayeleri sizler de kendinize pay çıkartabilin diye anlatmaya özen gösteriyoruz. Bu videoda kısaca bilgisayar ve antivirüs tarihindeki önemli isim olan John McAfee'yi ve kriptoda yaptığı dolandırıcılıkları inceledik ve sizlere anlattık. Umarım siz bu videodan kendinize güzel dersler çıkarmış ve eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtebilir, like atarak da desteğinizi gösterebilirsiniz. Tekrardan dediğim gibi bilinçsizce yatırım yapmayın. Lütfen önceliğiniz bir şeyi almadan önce araştırmak olsun. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.